Misafir geldi hocam.
Evet, şu anda Tuncay burasının mevki neydi?
Çandır Köyü Mehmet Pınarı.
Evet, Çandır Köyü Mehmet Pınarı'ndayız. Çeşmenin önündeyiz. Su yılanı değil mi?
Misafirimiz hocam. Yok, normal yılan.
He, bir göstereyim şöyle.
Korkma, hiç korkma hocam.
Korkmuyorum, korkmuyorum da. Yılan bak şöyle.
Su içecek yazık. Suya gelmiş.
Evet. He.
Allah'ını seven ya.
Yılan küçücük bir yılan.
Hocam bu Güdüklü yılan derler.
Doğal.
Bu çok zehirli olur bu.
Öyle mi?
Su atıyor ama kalmış nasıl? O su içecek hocam da.
At at.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Gitti mi?
Ha geliyor hocam, bak geliyor.
Ana.
Korkma korkma. Hiçbir şey yapmaz. Tutarım ben sana onu.
Yok, tutma tutma.
Tutarım ben.
Yok be, tutma.
Hayatta yalan açana korkmam ben hiç. Hocam. <laughs>
Gidiyor.
Hocam su içecek bu, suya gelmiş. Allah suya.
Tuncay burası sizin köyün Mehmet Pınarı mevkii.
Mehmet Pınarı mevki.
Ama az önce verdiğin su gerçekten buz gibiydi.
Hocam bu su bak taşın arasından geliyor.
Mükemmel. Şu taşa da gösteren bak.
Evet.
Burası kayalık değil mi Tuncay?
Evet hocam bak. Bu taraftan geliyor hocam buradan. Hocam bak geliyor. Bak daha buradan bak.
Ha.
Hocam buradan geliyor su bak.
Ha, bir dakika göstereyim şunu.
Su buradan geliyor. Tamam burada.
Aa, şuradan evet, bir dakika Tuncay.
Ha buradan. Aynen buradan böyle bak buradan geçiyor.
Şu şeyi göstereyim bak.
Evet.
Şu daha evet.
Kayaların arasına geliyor. Giremiyorum oraya. Sadece oradan çıkacağım var.
Girilmez ki orada.
Oradan geliyor bu su.
Şöyle.
Yazın çelik gibi dolap suyunu aratmaz. Buz gibidir. Kışın da hamam suyu gibi sıcacık.
Allah'ın işi değil mi?
Allah etmez hocam. Çok derine geliyor bunun suyu. Ondan öyle.
İyi Tuncay, bu suyu kim çıkardı acaba buraya kayanın içinden? Kendiliğinden mi çıktı ki acaba bu?
Kendimden çok eski hocam bu. Hocam bunu
Tarihi var mı oralarda?
vallahi buralar biraz hocam. O yerin altına kalmış olabilir. 72'de yapılmış bu.
He.
Hocam burada yazıyor da.
Neyse Tuncay. Gerçekten burası çok serin olur yazın.
Buz gibi havası, suyu yapalım.
Aslında burada piknik yapmak lazım Tuncay. Ama işte ulaşım biraz sıkıntı değil mi?
Bize yok, araba geliyor buraya kadar. Sıkıntı yok. Ulaşımda sıkıntı yok.
Şu dudu ağacı da biraz şey herhalde.
Bu da tabi tarihi eserlerden bir tanesi. Bu da çok eski. Cevizler mesela bak.
Bak şu çeşmeyi şöyle gösteriverem bak.
Evet. Mehmet Pınarı.
Mehmet Pınarı. Çeşmenin adı yok değil mi?
Çok temiz bir sudur. Bunun tahlil yapıldığı hiçbir tane pislik yok suda.
He.
Bu su çok temiz.
Burada herhalde yabani hayvanlar içiyordur bunu.
Tabii hocam millet böyle bağ yapıyor. Burası bizim.
Burası senin değil mi? He, buraya kabak ekmişsin.
Evet, evet orası bizim. Aşağı orası bizim.
Taze fasulye var, kabak var.
Şey millet şeyli.
Burada komşularım.
Ha, cevizlik var bu karşıda.
Cevizler benim hocam.
Ha, cevizler senin mi?
Benim.
He.
Şu ceviz benim. Şu dedemin.
Ha, şunlar kantaron mu?
He, kantaron hocam onlar bak.
He.
Bunlar kantaron otu. Buraya alamıyor. Buraya bunlar etmiyorlar.
Kantaron şöyle.
Kiraz benim orada da görüyor musun hocam?
Ha evet. Onu nasıl toplayacak?
Kuşlara dikmedik bunu.
Ha.
Şu an git bir kazına fazla kiraz var başında. Hocam bak şunu iyisin ya. Yabanda.
Ama Tuncay, benim aklım şu şeyde kaldı ya. Çeşmede kaldı vallahi.
Hocam çeşme gerçekten de vallahi çok harikadır yani. Yani köyümüzün böyle bir suyu yoktu başka.
Nasıl, buz gibi mi?
Vallahi billahi nasıl soğuk vallahi.
<laughs> Hava sıcak bugün, 13 Haziran, saat 5'e geliyor. Güneş de yavaş yavaş.
Güneşin beri kesildi ama suyu yani istersen sıcaklık derecesi 45-50 olsun. Gel. Vallahi billahi aynı şekilde buz gibi su içersin burada.
Hakikaten sen bana bir daha doldur be.
Doldurun hocam, bir iç bak bir bak.
Dursun bir şöyle, ben bir daha şuraları bir gösterivereyim bir. Şu hakikaten suyun çıktığı yere bak ya. Çok ilginç yani.
Evet. Su bak, oradan geliyor.
Bak nereden geliyor şöyle bak, Allah'ın işi.
Bu taş da hiç boş değildir hocam, ben sana onu da söyleyeyim.
Nasıl?
Bu taş da hiç boş değildir bak.
Evet.
Ben sana bir şey daha göstereyim mi burada?
Evet.
Gel ben de bekliyorum sen. Gel bak hocam, bak yaklaş bak böyle.
He he.
Gördün mü bak.
Ha evet. Arı var evet.
Gel. Korkma, hiçbir şey yapmazlar.
Yok yok.
Bal arısı.
Bal arısı bunlar.
Evet.
Burada arı kovanı mı?
Ya böyle bak orada yukarıda vardı bak orada
Tuncay, burası kimin aşağısı?
Burası işte Ali abigiler, Salakgiler vardı ya köklerimiz.
He.
Arkadaşlarım. Orası Hafed'in.
He.
Benim. Ali O Yakup'un abisi var dedik ya Yakup'un abisi.
Ne güzel ya bak dikmişler böyle. He, ne güzel.
Burası bak. Burası.
Çok güzel.
O demeyecek Bilal dedi ya.
He.
Burası Halis'in. Halis'in burası bak.
He, Halis'in.
Halis'in burası.
Tamam. Tuncay, bu karadut da biraz tarihi yaşlı galiba.
Evet. Bu da tarihi tutlardan hocam.
Bak köküne baktığım kadarıyla.
Kökü de çok kalındır. Kolunun biri kurudu, işemesin diye kestik. Yani o da çok tarihi eserdir. Bak kolunun birini görüyor musun bak. Kolu.
Evet.
Kolu. Böğür mesela taşın dibine gidiyor. Yani su da var ya burada.
Evet.
Çok tarihi eser yani.
Bu aşağıdaki bahçe suyun ayağından mı yapıyorlar?
Hocam bunu bak burada borular var.
Ha evet, borulardan götürüyorlar.
Herkesin boru. Bizim boru da orada bak bak.
Evet.
Buradan bunu boruyu açıyorlar. Ucunu böyle şey vardır. Çomak tıkıyorlar ucuna. Çekiyorlar oradan.
He.
Çekiyorlar. Ahır düz mesela ahırına. Buradan çekip duruyor. Suları yetiyor yani.
Hakikaten bak ya. Tuncay, burada bir oturacaksın, su sesini dinleyeceksin. Ne güzel bak sesi.
Çok güzeldir hocam. Gerçekten buz gibidir ya. Bu var ya hocam, kışın var ya. Bilir ki böyle aktırıyor suyu.
Ha, kışın daha çok akıyor değil mi?
Kışın daha görülüyor. Kışın daha çok görülüyor ama yaz ve kış hayatta dinmez.
Öyle mi?
Hiç dinmez.
Tamam.